Yani doğması lazım. Doğacak mı doğmayacak mı anlamak için şöyle yapıyorsun. Ne Şimdi oturuyorsun duvarın sırt dayadın, şey, sırtını duvara dayadın. Bu bacağını bunun üstünden atmaya çalışıyorsun. Atabiliyorsan en az bir haftan var. Ya. Bu bacak bunun ötesine geçmiyorsa sıçtın üç doğursun. doğurursun. <laughs> şöyle buraya yapacağız. Ayağına bir şey mi geçirmiş arkadaşım? Ne o ayakkabı mı oldular? Evet. Bismillah. Bu Ali Beyköy su bastığında onlarla iki kişi kurtardık ya. Ölüm hangi an dikkati çekeyim? Çünkü önümü kapayacağı için. Çek dikkati. Ay. Kaldım. Gene yayınlanamayacak değil mi? Zamanı tutturamadım. Geçenlerde bir tane eve gittik. Özel bir gösterim yapıyor. Çok zengin bir adam. Karısını kestik. para verdi bize. Üstü kalsın dedi. O yüzden sırf altı kadınım burada. Üstü kaldı orada. Efendim biraz çabuk olur musunuz? Benimki küçük de. <laughs> Hiçbir Türk böyle bir senaryoda böyle bir replik olamaz. Oyuncu kabul Kızımız bu, bu e, Jamaika mercanlığı, bezemek <laughs> ceketimi beğendi ki dolduramıyor kendini ve buraya gelmek <laughs> istiyor. Arkadaşım ikide bir kendine aynı meslek sıfatını verme. Meslek lütfen. sıfatı. Yayınlayamayız. Pat e, koymazsam olur yani. Ooo gitti jeton <laughs> eridi bak jeton, jeton eridi ve kartlıya geçtik ha. Ondan... <laughs> Öyle <Öğren> canım. <laughs> 60'larda nasıl dans ediliyorsun? Daha şey yavaş. yavaş. Şimdi daha yavaş. Evet. Tamam. Niye? Evet. 60 çünkü 120'ler olsa da hızlı. Nasıl olduğunu anlat mevzunun. Ha, babamla annem birbirini sevmişler. Bir gece işte... Hayır! Gece işte. Hayır! <laughs> Dört seyirci sahneye koyun olsunlar. Geldi mi sizin kuzenler falan? <laughs> Ardar Bey, fırlarına ya. Ya yeter zaten bıktım. Bezinden şusundan bıktım. Evet, kalk. Yeter bıktım zaten bunlar her şeyinden ya. Bezi var, boku var, oku var, boku var. <laughs> Şu... Ne zaman? Herkes gitsin. Elçin dön. Sen. Beni elle gösterme Allah. Çok <laughs> <laughs> <Sen> özür <laughs> dilerim. tatlı bir insansın. Şey annen seni ana kuzusu yetiştirmiş. Çok kibarsın. Ver kibarı. Ha, ne yapıyorsun? Hala kesmemiş sütten. <laughs> Her şey zavallı olmaz ama bu çocuk seni çok seviyor. Neden ayrıldınız ki? Bana uygun değildi ya. Ay, Niye uygun ya, değil Ay, sana? ya. selam mı? İnsan, insan eşine selam der mi? <laughs> selam kocacığım. Hayır. Hayır. eşim orada. Ben... E... orada Şimdi diğer sevgilime yeni diyorum. Yeni yeni diyorum. Yeni yeni Bence olay çok başka yere gidiyor. Ayaklar 50 numara, mankeninki 37. Orada. Bu ya yürüyerek kapalı garaja girince bilet kesiyorlar buna ya park yeri diye. <laughs> Al Şükrü yüzüne. Başla Türkiye. Memelerimi yok senin. Neden? Bir iş bulmak zor mu? Hayır değil ama... Biz... Merkezle konuş. Merkez, biz kalkıyoruz. Geç oldu. Hayır, hayır. Önce şey yap. Fik, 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 fik merkezle. Merkez ne yapıyorsa artık orada. Şimdi otobüse... Oğlum! Eee, eee, Ne yapıyorsun? Ben artık ipin ucunu bıraktım. Kendimi takımıma feda ettim. Fik, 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 fik unutma. Fik, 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 fik. Fik fik. Fik, fik fik. fik fik. Fik fik. Fik fik ulan tamam. Fik fik. Fik fik, fik fik. Duyuyoruz. Özel Başka bir şeyse Allah. ben çıkayım. Gerçekten. Eski Herkes... duyuyoruz. Fik fik. Duyduk. Fik. Ulan bırak fik'i. Fik fik. Lazım. Öyle mi? Senin derdin ne? De niye böyle üzgünsün? Ya benim bir sıkıntı var. Lütfen siz üstünüze alınmayın şimdi. Nedir kardeşim? Söyle bana. Ee... Çözmeye çalışayım. <laughs> Yanlışlıkla annemin donunu giymişim. <laughs> Beni nasıl hayal ediyorsun? Sen sadece bir Sen omuzsun. Sen sadece bir omuzsun. Omuz, Belki, ben... de ben de mussun. <laughs> Belki de meyvelerden muzsun. Ya ben dedim benim sözümü çalıyor. Doğru ya. Şiir okutuyorum çocuğa. Belki de meyvelerden muzsun. Söyle şu yönetmene sussun. <laughs> Anlatıyorsunuz ama. Duyuyorum. <laughs> Ağlatmayın ama. Şimdi koparacağım. Bu <laughs> <laughs> kim ıslattı? Çünkü benim kızım benim canım. Anneni kaybettiğimizden beri <laughs> aramadığım yer kalmadı. Bulamıyoruz kadın. <gülüyor> <gülüyor> Efendim e, özür diliyorum benim bidonum küçük. O yüzden onu giymiyorum. Sıkıyor uzun yolda. <laughs> Baksır giyiyorum ben. Trank. Ali ile Onur'dan huylanıyorsan Nurgül desteklesin. Nurgül daha ziyade spank the monkey. <laughs> Pislik yapma. Şimdi bir çözüm üret. Arkamı dönemin için kapıyı açamıyorum. <laughs> Benim tanıdığım Mahmut ***'le daha devirir ama... ...bir <laughs> kapıyı açamam. O Teşekkür. zaman kelimeleri ver. Üç tane kelime söyle, içinde onlar geçsin şartlar. Memeler baş kaldırmış. <laughs> Hepsi var içinde. Yani içeride duygusal, içeride kalmış bir baş kaldırış savaş. Evet. Tuduk, salam, ekmek, domates, salatalık, biber. Ne istiyorsun abla? Şuraya gel de, kıçımla konuşmayayım. Şuraya... müşteriyle bilecek diye. Arkadaşım, düğün bitmiş. Düğünün sabahı. Ne yapıyorsun? Olayı atlatmaya çalışıyor. Hayır. Düğün sabahı ne yapılır? İnsan kendine gelir, ben ne yedim. <laughs> Bak, Serkan'ı ilk nerede gördün? Radyoda. İnanılmaz bir teknoloji. Radyoda görmüş. Süper. Evet. Kır belini. Şakadan kır, şakadan. Şakadan kır. Şakadan. Kesme. Kesme. Hadi devam, devam. devam. Nasıl cam var içinde? Ay, cam var içinde. Cam var içinde. Atma onu. Ya içinde cam olan bir bavulla niye balayına gidiyorsun? Karına sor, bana niye soruyorsun? Bunun silikonları var. Ee, bir canlı performans sergilemek ister misiniz bize? Burada mı? <laughs> yani Performans şey için birine da. ihtiyacın varsa bir bütün geçtiğim öyle geçti. Şimdi <laughs> nedir yüzünden akan götüm götüm baka. <gülüyor> Sibel. <gülüyor> ya niçin çaktın <laughs> bana çık <iki> sene yana. <gülüyor> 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 Aslında öyle yapmak istemedim ama göbek. Bu ben ben değilim. Rap şaha kalktı gidiyor. Bakalım Sarp ne diyor? Döndür. <laughs> <laughs> Bu da gördükçe istiyor. o <laughs> tutmadan olmaz. Evet. Bu işte. Ne oldu? Ne <laughs> oldu? <laughs> Tembihlemişti halam. Prostata selam. <laughs> Ve şimdi Jennifer'ın... E, ...Jennifer'ın orasını burasını birleştireceğiz. Kutsallaştırıyorum şu an. Önce Jennifer'ın kendinden... ne yapıyorsun? <laughs> <laughs> Jennifer'ın da mutlu olduğunu görmek istedim. <laughs> Birbirimize söylemeyiz ama hep vardır bu. Hayatım osurdu mu? Yok be tatlım. Mışıl mışıl uyudun. Sabah bir kalka altı cam açık. Bu ne böyle donuyoruz? E bahar geldi Kasım. Aradığın aktör böyle bir şey mi? Evet. Yalancım. Çoklu kişilik bozukluğu var ama sevdim. <laughs> Şimdi hikayenin geri kalan kısmına geçiyoruz. Ne <laughs> yapıyorsun? Ee, Amigosun. Böyle. Evet. Rakip takımı tahrik etmeye Hayır, çalışıyorum. Şey... <laughs> Çok özür diliyorum. Yaptım. Haydi gol! <laughs> ne öyle? Böyle takım olur mu? Aa olsun, biz de atarız. Ya sen nasıl bir babasın? Beni rezil ettin okula. Müzik öğretmenimle gelmişsin. <laughs> Bu ne ya? Allah aşkına. Müzik öğretmeni deme ona. O komple orkestra. Orada dur. <laughs> bir de evet. böyle bir maşa gibi bir şey varsa prodüksiyonu alabilir miyim? Niye? Şu mikrofon çünkü... <gülüyor> <gülüyor> Belki... <gülüyor> ne oldu? Geçen hafta çok sizi mutlu edemediğimi düşündüm. O yüzden bu hafta bol bol film seyrettim hocam. Biraz yani en azından şey olarak hafızamda yer etsin diye. Aferin lan sana. Sen gelişme kaydediyorsun. Ne sanırım. seyrettin mesela? Bir örnek ver. işte i̇şte Hırçın Çiftçi, Prizci Nuri. Arkas! <laughs> Arkadaşım. Evet, sana diyorum Smokinli salak. Smokinli benim. O da Smokinli. O Fırak. Niye? Onun da papyonu var. Bak. <laughs> Anladım. Kalça büyük olunca Fırak oluyor. <laughs> Merkez kalkış için izin istiyoruz. Nereye gidiyorsunuz? <gülüyor> Ana... <gülüyor> Ee, Anakara'ya. Ben Enes'ten çok tırstım gerçekten. <laughs> evet arkadaşım, göster. Bir nota bu kadar mı dokunur insana? i̇çi bir kadar insanın. Bırkılmak niye? ne demek biliyor musun? <laughs> Türk dili biraz okudun. Bak, büyük diline dokununca için bırkılıyor mu? Bırkılır. E küçük diline dokununca niye bırkılıyor? Kü küçük bırkılma, büyük bırkılma. <laughs> bu işin... <laughs> Neyi bilmiyorsun ya? Sormadım. Beni ne yapıyorsunuz şu anda demedin mi? Hayır, tamam hocam. <laughs> Çocukla ilgilen, çocuğun kanalına gir. Evet. Sen frekansı kaç? Hayır! <laughs> Bari şu erkek kardeşimi al. Erkek kardeşim tüp bebekti de. <laughs> al, şu, al şu Şu kapıyı. Tam oturacakken kalk, git sarıl gel. İnşallah düşük viteste gideriz oraya kadar. <gülüyor> <gülüyor> Zaten acelem yok anne söyledi ki oğlum beni nasıl götüreceksin sen tatile? Oğlum sen beni nasıl götüreceksin tatile? İki buçuk zanaks vereceğim hiçbir bok anlamayacağız. <laughs> Tatil dönüşü suyla uyandıracağım. <laughs> Allah Allah dünyadaki bütün piyanoculara piyanoya otur denir. Kemancılara ne denir? <laughs> o yanlış oldu. Kemara sürt.